Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hüma ile birlikte bize gelen kötü yorumları okuyoruz. Hüma saçını topluyor da.
Ben burada saçımla uğraşıyorum. Hayır, açıyorum.
Açıyor.
Açılmadı.
Açılıyor. Açıldı. Hemen şuradan girelim.
Hadi bununla yazalım.
Tamam. Ama benim en özel defterim neyse.
Nereden açıyor? Dur, kalemlere de alalım.
Ben yazacağım.
Ben de.
Hep bana kötü yorumlar yazdınız dudağıma. Ve kalbimi çok kırdınız.
Bana bir sayfa verir misin? Niye öyle yapıyorsun ki?
Yazacağım çünkü kanka böyle.
Bana da bir sayfa verir misin?
WhatsApp'tan bildirim geldi. Babam mı Nesin ablam mı?
Annem kesin.
Kesin.
Ah. Dur.
Oha, daha bugün yazdı. Arkadaşlar şöyle Mickey Mouse test. Aa! Neyse. Almış. Koydum sana. Ödemeler yaptı siteden bana göndermeler. Kanka orada inceler vardı. İnceleri getirsene. Dur.
Onları bilmiyorum ki. Nerede?
Kanka kör müsün?
Şimdi arkadaşlar kötü yorumları okuyacağız. Çok riskliyim.
Kötü yorumları bulmak çok kolay. Acıyor, elim acıyor. Daha demin elimi kestim. Kağıtla elimi kestim kanka.
Aa, diğerlerini niye getirmedin?
Ben bunu kullanıyorum. O yüzden bunu getir.
Ben diğerlerini de getirdim.
Sen getir. Açıyor.
Neredeler?
Kanka.
Buldum. Ne?
Annen yazmış.
Annem mi yazmış? Ne yazıyor?
Yok canım duruyor demiş.
Dün görmedim mi buradan?
Gelsin ya, oynarız ama.
O duru mu? Dün kinayı çıkıyor ya.
Elim uçuyor cidden. Neyse. Deftere bak maşallah.
Maşallah var evet. Şimdi arkadaşlar benim annem yazıyor. Onunla bir bay bay yapayım. Hemen şey yapacağız. Geçeceğiz yorumlara.
Biz geçelim yorumları, o yazdığında şey yaparız. İlk birinci videodan başlıyorum o zaman. Shorts'lara bakacağız ilk önce. İlk yüklenenler. Bunda zaten yok.
Evet.
Burayı ilk önce görüp yazacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Yani sosyal, matematik, Türkçe. İşte şey. Evet arkadaşlar. Videolara gelen.
Şu.
Ne?
Mesela bunda başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar. Ne yazmışlar? Büyük kızın dudağı.
Okuma okuma. Yazalım öyle okuruz en son.
Kötü yorumlar. Ne yazmışlar? Bayağı kötü yorumlar çıkıyor değil mi?
Hı hı. Şarkıyı kısıyorum çok.
Beni bekledi, beraber yazalım. İkinci.
En çok buna moralim bozuldu kanka.
Hangisi?
Nokta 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 benziyor ya.
Ne yazmış? Neye benziyor?
Bunu göstereyim mi? Hayır yazmamış işte. Nokta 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 yazmış.
Aa, dur bakayım.
Bak bu gibi yazmış. O çok yani çok kötü değil.
Ha, dur saçı toplu olanın dudağı.
Bunda bu kadar.
Dur.
Bu sayfa, bunda 3 tane var.
Evet, bence de öyle.
Ben onu bildireceğim şimdi. Bak biri çok tatlısınız ikiniz de yazmış. Biri de evet yazmış.
Sonra da güzel yorumları okuyalım. Oo, saçı oldu. Hayır. Değil.
Değil, evet değil. Ne?
Yok. Hayır.
Ama içerik şey yapmıyor. Boş ver.
Olsun.
Ben o yorumu kaldırıyorum. Asla susmayın size böyle yazanlara. Direkt onu kaldırdım bakın. Bak şuna kalp atmak istiyorum ben.
Evet arkadaşlar, çok güzel yorum yapanlar da var. Kayda Derin öteye, ben de geleyim azıcık. Dur.
Hı, çok güzelsiniz.
Sen şuraya yazsan.
Çok tatlısınız.
Derin sen şuraya yazsan.
Bir dakika. Çok evet.
Nefret dolu bakışlardan mutluluğumu özledim. Hı. Hadi Derin.
Hı.
Yaslan bir.
18 tane de burada var.
Evet. Şuraya doğru yaslan.
Şöyle yapalım.
Sonra dur. Şimdi ben yaklaş biraz oraya. Dur ben de geleceğim ya.
Evet.
Yaklaş sen oraya. Heh, ben de şuraya gitmiş.
Bakalım.
Bacağını indir de. Tek bacağını koyabilirsin bak, böyle olur.
Bekle.
Bak benim kalemleri getirdim. Şöyle yapalım. Derin de gözüksün ben.
Bak. Tarçın. Buse ablam, Melih abim. Burada kötü yorum yok.
Bakalım ikinci video diye başlık atayım. Morla. Şarj azalıyor ondan geldi.
Burada da 18 tane var. <laughs>
Hadi. Var mı? Dur ben bir bakayım.
Bak birinin yorumu var. Ben o yorumu bulacağım şimdi.
Ne?
Biri bana yazmıştı, hatırlıyorum onu.
Ne? Bu ne ya?
İşte ona biz seninle yorum yazmıştık. Abi kalem çalışmıyor. Oha, ne oldu? Aşağı iniyorduk değil mi?
Ay çok kötü.
Ya.
Ne yazmışlar okuyayım mı?
Daha var.
Arkadaşlar şu kadar yazmışım.
Şu okutma. Kapat.
Ya okuyamazlar ki gerçekten.
Doğru. Ama okuyabilenler var.
Siyah kullanabilir miyim biraz?
Siyah ben kullanıyorum.
Tamam, sen onu bulana kadar ben de öbürüne geçeyim.
Bilmiyorum ya.
Dur.
Ervan'ın annesinin adı ne?
Ayşe.
Ha doğru.
Niye?
Merak ettim. Çok kötü yorum bulamıyorum şu an, arıyorum ama.
Yani ne oldu, buldun mu? Tamam. Sen bulana kadar ben de buna geçeyim. Vazgeçtim ben de
Mutlu.
<laughs> Haydi kankişkoları.
Aha.
Buldun mu?
Şey, şu da sayılıyor mu mesela?
Bakayım. Hı.
Ama yani kötü değil. Bunu başka renk versene siyah dışında.
Sayılmıyor. Ne?
Kırmızıyı kullanacağım mı?
Al, kullanabilirsin, ben siyah.
Tamam. Kırmızıyı kullanacağım. Çok bulamıyorum ben şu an. Çünkü devre dışı yorumlar çoğunda. Devre dışı olmasa çok kötü olurdu ama. Bu videoyu görüp abone olan var mıdır acaba? Bunu benden mi çalmışlar anlamadım.
Ben bulamıyorum da. Baştan mı yazacağım?
Ben bakayım mı? Hı hı. Ben de büyük kağıda geçtim dediğim gibi. Aynı şu an.
Evet, polisler gözükmüyor. Bak.
<laughs> Açtın.
Hey ben ya.
Arkadaşlar en çok derinin dudağıyla dalga geçmiş.
Yorumların açık olduğu video ki.
Evet göstereceğim. Günüm. Benim ilk doğum günüm. İyi ki doğdun ben.
Evet.
Bir alabilir miyim kırmızıyı? Bir şey yapacağım da.
Bak bak. Allah aşkına kanka bak.
<laughs>
Ama şimdi Ali ile bana bak. Maşallah dinozora benziyor.
Evet. Kudurdunuz iyice o gün ya.
Sen bizi otelde görseydin. Otelde zilleri çalıp kaçtık kanka.
Hangi zilleri?
Otelde yaşayanların zillerini çaldık. Bir Ahmet amcam yanlış kart çıkartmış. Bir kadının odasına girdik. Yanlışlıkla kadar aleykümselam ve kaçtık lan. O balkonda da biri var. Türk de değil. Ahmet amcam ne güldü ya.
İnanamıyorum. Elif'in babası mı?
Kız çok güzel.
Arda'nın doğum gününe gitmiş miydin sen?
Bak bir kız çok güzel. Bu ne abi geri?
Onu yaz. Onu yazalım. Derin. Duydun mu?
Ne yazdığını da anlamadım ben. Ne yazmış oraya? K yazmış galiba G yerine.
Bir Ege yazmış.
1'e G ne alaka?
Bilmiyorum.
O kadar videonun içinde şu an sadece 1, 1, 2, 3, 4, 5 kaldı.
2, 5.
Yani 5 tane var.
Neydi?
Ablan kimde kanka ya? Bunlar kim?
<laughs> Ben yazdım.
Yaren Avcı ve Sude diye biliyorum ben. Benziyorlar. Yani onlar bildiğin onlar.
Bir tane bu ne ya? Bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Benziyor yazmış.
Bence. Benziyor.
Bizce de. Uzun videoları geçelim mi yoksa?
Geçsek iyi olacak gibi.
Kaydır bakayım biraz daha.
Yok, hiçbiri kapalı hepsi neredeyse. Bildiğim yani. Yok, hayır. Neredeyse hepsi. O zaman uzun videolara geçelim. Uzun videolarıma kapalı bir şey.
2022'de çektiğini 2024'te yayınlayan kız.
Telif hakkı +1 mi?
Ne?
Bunlar telif hakkı almış lan.
Niye?
Roblox kapalı diye muhtemelen.
Aa evet, ben Roblox kapalıyken bir tane video attım.
Al, sileyim mi bunu?
Yok aslında.
Telif hakkı çok kötü bir şey. Kapanabilir kanalımız.
Bir tane var. İki tane.
Ya bunların hepsinin yorumları kapalı kanka.
Var açık lan.
Kapalı hepsi kanka. Bu kadar. O zaman okuyalım. 5 tane bulabildik.
İlk sen oku bir ben.
Ben şunu okumak istiyorum. Bir, sen, ben, ben, sen, ben. Büyük kızın dudağı gülücük, gülücük, gülücük.
Saçı toplu olanın dudağı şaka mı?
Bu ne dudağı nokta nokta noktaya benziyor.
Velet videosu.
Bu ne ya? Bir kere 1'e G demiyorum sana bak.
Şimdi iyi yorumlar.
İyi bak. Şimdi insanları bununla uğraşmayalım. Ben bir şey onu biliyorum. Ne kadar tatlılar. Çok, kız çok güzel. Bir tane.
Ne yazmış? Erkek. Olabilir.
Ama yani normal anlamda da olabilir. Neyse arkadaşlar, ben bu konuyu kapatıyorum.
Yani.
Siz bilmiyorsunuz ne dediğimizi. Güzel. 10 üzerinden 9 diyen var. Gıpta. Gıpta.
Gıpta hangisi bakayım?
Gıpta yazıyor burada.
Ay Gıpta.
Gıpta ne işe yarar?
Gıpta bir tane şey. Ters yüzdeki çok kız. Gıpta.
Ha evet. Ters yüzde gıpta vardı.
Hiç gitmedim ya.
O zaman videoyu kapatıyorum.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bir dakika. 20 dakika olsun öyle kapatacağım, inat ettim.
<laughs> Allah'ım ya.
Ne yapalım, sohbet edelim. Yorumlarıma güzel yorumlar yazın. Dudağımda dalga geçip durmayın yeter.
Evet, bizimle dalga geçmeyin bence.
Her an ağlayabilirim istediğim zaman ben.
Şöyle. Ağlamaya hazır geldi. Yer arıyor ağlamaya. <laughs> Gözüm kaşınıyor benim de.
Benim kaşımdan değil, ben istediğim zaman ağlayabiliyorum.
Ben de.
Ağlatmayın beni. Ay.
<laughs>
Yemin ederim gözümden yaş geldi.
100 olmamıza çok az kaldı.
Hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.